Basılan e, kitaplarda itikat ve iman yönünden insanları üçe ayırırken müellifler şöyle diyorlar: mümin, kafir ve münafık. Bir zamanlar bu dörttü. Yani mümin, efendim, fasık, kafir, münafık. Ama daha sonra üçe indirdiler. Sebebi de şu: fasık olan mümin de olabilir. Yani günahkar mümin. Onun için mümini sayarken o da içinde olabilir. Bir mümin bir günah işledi, dinden çıkmaz ki o. O zaman mümin, kafir ve münafık tasnifi belki en son ve en doğru olanıdır. Çünkü bir insan imanı ve İslam'ı tam yaşarsa tam mümindir. Bir insan imanı da İslam'ı da reddederse tam kafirdir. Peki bir insan İslam'ı yaşıyor gibi gözüküyor ama kalbiyle asla inanmıyor. O da tam münafıktır. Peki bir insan imanı var, her şeye inanıyor, inanılması gerekene ama günahkardır. O da mümindir ama günahkardır. Yani fasık da desek doğrudur, günahkar mümin desek de doğrudur. Bu tasnif, yani üçe de ayırsak itikadi yönden insanları, dörde de ayırsak doğrudur. Fark etmez. Ama netice itibariyle mümin günahkar da olsa mümindir. Münafık eğer gayrimüslim olarak anlayacaksak, yani itikadi nifak küfürden de beterdir. Bir de ne var? Tam kafir. Hiçbir şeye inanmıyor.